Yani sen ne kadar davet edersen et, seni yalanlayacaklar, senin şahsiyetine laf söyleyecekler.
Ebu Haris dün bebek gibi ağlıyor. Tabi tabi bebek gibi ağlıyor. Tabi bebek gibi ağlıyor.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ya Rabbi, ben milletimi gece gündüz çağırdım. Açıktan açığa çağırdım. Gizliden gizliye gittim. Onlara her fırsatta anlattım. Yani ayetin takriri neyi gerektiriyor? Ben açıktan Allah'a kulluk edin dedim. Sonra birkaçını gözüme kestirdim, gittim gizliden dedim ki bak kardeş, bak amcamın oğlu, bak dayımın oğlu. Allah'a kulluk et, yaptığın cürümdür. Bir de böyle davet yapmış. Yetmemiş evlerine gitmiş davet yapmış. Yetmemiş yolda yakalamış muayyen davet yapmış. dokuz yüz elli sene yapmış yapmış yapmış. İşte bir rivayette kırk, bir rivayette seksen kişi. O anlattıkça sana namazı mı bunu emrediyor demişler.
Daha iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun. Sen daha kelime-i tevhidi söyleyemiyorsun sen ya.
O anlattıkça yanından geçerken böyle yapıyorlar. Aynı ayet bunu söylüyor yani. Kulaklarına tıkıyorlar parmaklarını. O anlattıkça örtülerini kapatıp yanından öyle geçiyorlar. Aynı bunu yapıyorlar. O diyor durun size Allah'ın dinini anlatayım. Örtülerini örtüp kaçıyorlar. Kulaklarını kapatıp oradan geçiyorlar. Allah mı sana bunu emretti diyorlar bu gemiyi yapmanı. Bu mu diyor sizi kurtaracak? Bütün yılları cem edin. on bin yıl sonra Allah birine hidayet etmese on bin yıl geçse de aradan ve bu kıssayı Kur'an'da on defa da okusa yine dalga geçecekler. İşte dalga geçiyorlar. Biz de diyoruz ki Allah'a hamdolsun ki işte sen de gemiye binemeyenlerdensin. Yani sen ne kadar davet edersen et, seni yalanlayacaklar, senin şahsiyetine laf söyleyecekler.
Ebu Haris dün bebek gibi ağlıyor. Tabi tabi bebek gibi ağlıyor. Tabi bebek gibi ağlıyor.
Dindeki literatürü bırakıp senin şahsınla dalga geçecekler. Yani dinin ahkamıyla değil, senin şahsınla dalga geçecekler.
İşte davetçiler bugün davet ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Adamlar diyor ki bırakmayın diyor tanrılarınızı, ilahlarınızı bırakmayın. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi. Falan partiyi bırakmayın, filan partiyi bırakmayın, Atatürk'ü bırakmayın, onu bırakmayın. İlahlarını bırakmıyorlar işte. Benim on üç tane dosyam var. Atatürk'e kafir demişim diye. Peygambere sövüyorlar, kimseye dosya yok. Siz misiniz İslam olduğunuzu iddia edenler? Vallahi siz gemiye binemeyenlerdensiniz. Biz de Nuh Aleyhisselam gibi diyoruz ki Ya Rabbi sen onları helak et.
Ola ki onların zürriyetinden de onlar gibi kafirler gelir ya. Bak nasıl zannı galibe göre kafirler geleceğini söyledi. İşte biz de zannı galibimize göre söylüyoruz. Ayetle diyoruz ki ya Rabbi sen bunları helak et. Ola ki onların zürriyeti de bunlar gibi kafir olur ya Rabbi.